апамма машинаңызды тартып берем сіз ha макул hozir huiп татып беrейін деді ғо машинаңызды татып берсеңіз деді макул

Sen mi aldırgan değil mi? Çaylık mı? Yok ki ben Aka. otursun yüzü bek bilgin abattı o. kattım, dalma almıştı ama o anlık kalan. Hani, kantınız olsun. Çok bittim. Makul. Ben namakul olay. Ben namakul olay, oldu mu? Bunu kandan namakul olay değil olsun. Kıra çırayı nasıl et dediğini. Neyse. kıtımlık işte, ben hata kimi bırak, təbəssüm bilər. Beni Bu sel oxşudur. Lekin... Buraya yollar kombatla. Yanı acı adam. Ay ha, beni neyim görev işimde kalay. Kuz kumbak cüret ama. Eee, dur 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 Ne oldu Yufka? ma'qul chiroyli qada man xoto qilbdima mashinam ihtiyozliqda mashinangiznin keyniga o'tib olib hoima tortib malgan bo'lsangiz men chiqib olgan bo'lsam shundaq bo'ptimi ha shunday bo'ldi oldirolib kelib o'sha hozirgi bollari oldirash oldirashlar degan yo bir ta'mkinlik yo'q yo bir salmoqlik yo'q hay bos bo'pti totib bersam tortib beray Bilemsiz, siz maşine ayda işini bilemsiz, bilmemsiz. Geçirin, geçirin. Aldırsan konap kaldı gendek. Ben sizi gremot kuldur Ay, boldu, boldu. Ben sizle uçturarsam da minnes basıdu. Boldu. Gittiği verin ha. Karan, ben sizle uçturarsam da minnes mi Sizde kız olup, olup, vicda azabı tatkım yok. Şükür günü kemet öyle pirey. Karan, ma gibi ne? Yes. Köygen sen. Köygen sen mi adı sonra, alo bu do'ston nin yo'lsiz aka hammani ko'rdim bui voy nimani ko'rdin qara nigor ih bir b'nh bor shuni ko'rdim qqaaqimg'in шкimiz o'tirsi manga bag'inich bo'lmaydi aka qara buan nasa qna man ketdim Hey! Ben keşke uyuyup var mı ha? Hadi dıp koy. Makul. тке е мuшhт nаqшhа бә аyялlарға азырrақ берип қойса ман деймa sшуғо мыhuнаqа той қылай тр кетсің л сәl tusнmaysan qар енi еще миа gе қойыа болд дада ha макул ma gap qilay Ağabey, sana anlamadım. Bir gibi Daha böyle, seni sepektim Ha? Şunlar iyi mi? Şunlar daha iyi. o bir hıl... ...bundaymış. Men mençe. Ne mi yuvancılık Yani, gel pısağım ki onunken mesela... ...voldu. Ayraz, ağa... ...pul itip sana. Masinlerim sen bir koldun tutup apıra pe on üçtük be ya. bu işe işki tuttu alıp ha? İşki tuttu alıp pulundan işe Ha? Ben şi sokkan dikeyim, ben tölay deydi de. ee, kara. Ama işe on olsa, bana ben üzeme on O pul dikiş emez. Sen eğer kişi neyken, ama işine üzeme sokkan neyken, kara. Bir be, Ya onun Ey bolla sen dört küçüğü, ufu gel... Başta biraderin kek kıvası mı? Ay bolla ah, bolla, bollu demeyeyim mi? Demeyeyim sana, hiç demeyeyim mi? Bunun için işin kumarlaşmayayım mı? Bollu da kanda öte. Nereye geldin tam bir de buraya? Tamam, bir de yürüte. Kara... ...bayağı sen gelken iki ke, an nigar. sen bir o'zgacha bolakkan shu qasdan tishi tigib qo'ygan daa san dab qo'yg'in degan andi o'san qanaqa qsanaor mendan bo'ldigan bo'lmaydigan o'zgacha o'zgacha emas ekan e baglaik shundoq dem igor ма? Ә Ә қанда ә, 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 ә. Bir yerlerin viz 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 koltuğunda... Ay viz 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 koltuğunda hiçbir yok. Ben özel momştup arayayım ben öyle kanda... Ay! Ben hep benimkili. şunda kıyalım. Buna ne de ki Futunma! partiya quruş təklifi bərmə. Doğru. Cəmduşo əpəndə ilə lider cavapəndə istil məmləkatı təşkilat quruşu ilə bağlı sual verir. Hər fikriga Nigar, qayıtk gəldin məbala? Ha. Ay Nigar, gəl gəl, yaxı gəl. Yaxı. Tez Nigar, bir gün kuşçuruş kandak buldu. Kandarak balıkken. Kattip olmaydı ki. Nigmat akan obanın şunda esil balık adı var kandı o. Apa, obanın nigmat akan için esil oğam bilen, mey için onda emez ki. Sen kastan başkalarının kusur ızdı, baş işlerin akığı onda emez apa. O bal rastla bu maydi ki. O balla ben pek çıkşam mı dedim ben? <Sessizlik> Nigar. Sen kim bilen çıkşalaysa? Ha? Adam diye ne? Kılıp kuzgulu bu maydo. Ha? Mandak özara arlısı bağdı geldi kılıp andıken bir nez dimemse dedim ben. Bağdı geldi kılışın katı orun yok apa. O balla bir katım görüşme kanda bağdı geldiğin bilip bağı, Nigar. Zadı dadımız kimiz ne? Cılık ültürdüğüm o şeyse. Cepmir hatırca kımadan biz ne? Yaşlı dostum sen kaç geldin? Bayrak geldim. He, uyu. Yaşlı dostum. Kila kila. Kira otra. Ay. Ya son yo, ma. Chirayan hasta otra que tu va. Preyes por mi. Mas ni gardan si un mando. Sin el agua en el mucho yar mapto. Ah, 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 ah. ¿Qué azmat ma malikini yoqtirib qolibdi emasmi ha shundaqmi nimaa hoy ishonmabsan man hozir azmat keldim muna i azmat d ei mijozini yoqtirib qolibdi u men sai tasdiqlab bergandqahon mna mыna ko'dingizmida buni mijoz muhina emasmi odam ga qilsa ishnmagan yo o'zigiz bir ga Ha, onu istiyordu. Ha, azmet ne çıkıyor ne ki ne diye. Ee, yani maşinan ne sırt pirip sen ne keçirim soray Ha, şimdi ne? diğer, karan niye diye mi islbala? Hem de sanki bunda islbala uçurmaydı cumu. Ha, şu doğru. Rast şunda dedim ha? Elbette. Hem hey. de demagan gapim dididimda mush gapnimi yaat qil buamda shu ha uni ustiga ada azmatni o'zi yosh bola tusa shundaymi bu ishi деген kichik tugab ketadigan ish shu masmi uqhmadegan ғой? turdiu өзі u sandan kechirim so'raydigan bo'libdiuhi o'ziy

man nigarni mashinasini remont qildirib telefon qildim o'zi nigarni mana meni yoqtirib qolibdi deydi u faqat posisi yaxshi emas qizg'in emas mana қызығын емес ey bіr ayoл кishi бір әр кісі қандай қызғын болса Ә са болса nigor ishqisi yo'q izmat moshinamni shirib bo'ldim shiniia sh desa ishqilib manga faqat yaxshi ta'sir berapdi hey he, adash qara san ma ayollarni faqat tushunmaydi ekansan ma ayollaqa i murakkab bulari tushunishga kishini qilis yetmaydi qara qandoqsiga qandoqsiga odatda qara Өз o'z yoqgan odamlarga ebi qo'pollik qildi tushuningmi maslan man nigor mama sen bilan tel de man san bilan telefonlashib man jiddishib keti mga kelada niaa lihi kan san yaxshi ta'sir qildirma debmanunda voy shu odamchi birsini yaxshi ko'rganda a shunq kkalab voy adamcha birsin yaxshi ko'rganda ashun kchilashib qoladiu dadamchi o'z vaqtida man talab qоanda gepin tаpam kekashlab ketgan seniho meni oldimda kekala menda ga ii andi bu yos kelganda ne yaxshi ko'rishgan bizdgan borо ozir or tuqan қарсам, мнадаа кана карасам ommamга o'xsшош көрнн беkor эмес Менің o yаxhы неге мы башhqa басқа еш, g'aim жо'кq oпa апа менің sizlarni faqat g'am egizgim yo'q lekin ko'cha chiqib uchirgan birsian to'y qilyapmisan qunoqqilmaanda azmatbog''o to'g'ri voy azmatbog'o opa u boli mja halita obaqadeb bo'lmaydi ekan aka u me yoqtirib ishamaa ishanmaysan deymi man san boяn dedimo qolbdi Şu dedan gibi tapam Ya lo, o mini çoğu ayrım izde pek özde ayıp tep değil mi? Tas kaldı özde kaç atlam jıklar kutkili. Burası Bu iyi. <laughs> özde ayıpını bilgen bu asıl o yakışıptı. <laughs> Sen mi ayık şoğun iken karadınız? Anda ayal kişiler yol koyumuz değil. Hayır, ama bilirsen ben onda adayet koyamazım. Hey. Yaz. Yaz'ın tamak teklif olucu mu? Ne ya? Ferdi'ki yaş kurduğu iyi. Bapta, sinan yüzü. Ha bapta. Bir kattım fırsat basam bir bakay. Bakay ki fon buldu. Lekin bir şartım var. Sen çok varsın. Yatak yok. Mağ Yemek Yeme koyu koydun mu ne? Para Ben Ha. Vallahi ne ә берпулда ма нигарcче нигар н көргенде көр? қылмадым ғой sındırmen geldim ya. Vay, işte sen nemle nem boyu Vay işten bomba Sen ne geldin? <laughs> hey, bana yes. Ma yol ya, ma tostluk bir yine. Ben bu mağa mağa Sen çok ne kadar Dik giden kere para alışıp bir sen. sana deyip koyayım. Sen bir gün <laughs> sen, ne kalmadan da mensiz аыан қылмай мен дееней қыл келді се зд клм тоқта тоқта мен деге қылсаң бомдымдаей тоқта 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 Ve alımka? hazırlama Alımka yani aldığın kısımdaki şemesi de o. Makul makul. Ben ilmet. İdare edin, tülü son alımkam diye görünüyorken sen bir arama bak kal de. hazır, doktor hanım var, benim yine abbasım var diye dur. Ben abarıp geleyim. Sana onun, sana rahmet Ben bağındım hepsini. Vey, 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 vey! Ya man Yap. Vay şuna bizde. Vay ne Vay akka. Sen tek kendi dağma. E bana Ben yol kitabı. Yamato sokut tıkara. Ben pekat aldım. Mangal bomba yatıda. He? Eh? maulm ma? ha maqул maqul nati ha supa qahvaxon ese maqul ma'qul man e, ichga kirib saqlab turay ma'qul aka tezroq bo'g'ina hmm.